Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Ee, kanalımı takip edenler bu yeri tanıyacaklardır, hatırlayacaklardır. Burada görmüş olduğunuz gibi uçak kazasında ölenlerin anısına yapılan bir anıt mevcut. Ee, yirmi yedi sıfır iki bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Beşparmak Dağları'na çarpan e, uçağın ve ölenlerin anısına yapılan bir anıttır arkadaşlar burası. Bu uçak kazası ile ilgili bir video yapmıştım. Ee, o videoya da yukarıdan çıkan karta tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bugün buraya e, ikinci defa gelmemizin sebebi ise şu. E, bugün Bufavento Kalesi'ne çıkmak istedik arkadaşlar. Kale yukarıda görmüş olduğunuz gibi e, en tepede bulunmakta ve biz de bugün oraya çıkacağız. Kaleye doğru yolculuğumuz başlasın. Hemen yolun başında bu şekilde e, Bufavento Kalesi başlıklı bir e, tabela karşılamakta bizleri ve kale hakkında bizlere e, bilgi vermekte. Yukarıya doğru çıktıkça sizlere e, kale hakkında bilgi vereceğim. Evet, lafı fazla uzatmadan yolculuğumuz başlasın. Güzel yanı şu, kaleye kadar olan yol hep dökme yoldur. Bu şekilde merdivenler mevcut. E, dolayısıyla bu yolu takip ettiğinizde sizleri e, kaleye ulaştıracak bu yol. Kıbrıs'ta yer alan üç kaleden bir tanesi olan Bufavento Kalesi, Girne Dağı'nın eteklerinde bulunmaktadır. Dağ kalelerinden olan e, Saint Hilarion ve Kantara Kalesi'nin e, en ufağı ve en yüksek olanıdır Bufavento Kalesi. E, dediğim gibi bu şekilde e, tırmandıkça sizlere kale hakkında e, bilgileri de aktaracağım. Yerlere çöp atmayınız. Çok doğru bir yazı. Doğayı kirletmemek gerek. Böcek sesleri eşliğinde e, Bufavento Kalesi'ne olan yolculuğumuza devam ederek. Aha, ses de kesildi. Utandı herhalde. Her ne kadar da e, dökme yol olsa ve merdiven de olsa yine de yorucu bir yol bu. Özellikle sporcular için güzel bir e, kondisyon ve kardiyo antrenmanı olabilir arkadaşlar bu. Evet, ufak ufak terlemeye başladık. Dediğim gibi uzun ve yorucu bir yol. Ama e, her şey sizler için. Sizlere e, o güzel görüntüleri aktarmak isterim.
Yanılmıyorsam buradan adı şey, e, uçak enkazına giriş yeri. Tam emin değilim. E, biz de o zaman deneme yanılma yöntemiyle e, aradık ve bulduk. Ancak yanılmıyorsam giriş kısmı buradan olabilir. Tabi dediğim gibi ondan sonra hep bu şekilde dağ yolundan devam etmek e, zorunda kalacaksınız. Buradan da şöyle bir e, manzara karşılamakta bizleri. Deniz manzarası. Ve burası biraz daha serin, hafif bir esinti var. E, çok güzel hissettirdi. Evet arkadaşlar, ufak bir mola verdik. E, biraz su içtik, dinlendik. E, şimdi ise yavaş yavaş yolumuza devam edeceğiz. Molanın ardından yola devam ederek. Kale ile ilgili esas böyle bilgileri sizlere e, kaleye ulaştıktan sonra vermek isterim. Oradaki manzara ile birlikte bu bilgileri sizlere aktarmak isterim. Evet, buradaki yol biraz daha farklı. Ve evet arkadaşlar, neredeyse kalenin girişine varmış durumdayız. Evet arkadaşlar, kalenin giriş kısmı bu şekilde. Ee, şahane bir manzara karşılamakta bizleri. Ve dilerseniz yavaş yavaş kalenin içine doğru girelim. Kalenin giriş kısmı bu şekilde. Evet, buradaki manzara bu şekilde. Oradan da evet bir araba daha gelmekte. Geldiğimiz yolu görmektesiniz. Bufavento Kalesi arkadaşlar deniz seviyesinden dokuz yüz elli metre yükseklikte bulunmaktadır. Evet. Gerçekten e, yüksek bir yer. İçeride bir şömine var. Ve bu şekilde kapılar kapalı.
Burada aynı şekilde böyle ufak bir oda mevcut. Tabi en tepesi yukarıda gördüğünüz yerdir. Buradan da ufak bir merdiven mevcut. Gerçekten müthiş bir manzara. Evet. Aşağıda bir bölme daha görürüm. Evet. Aşağısı da bu şekilde. İki tane oda mevcut aşağısında. Buraları sizlere göstermiş oldum. Ee, şöyle zirveye tırmanmak istedik.
Evet. Zirveye tırmanmak gerçekten yorucu. Evet. Bu şekilde yol ikiye ayrılmakta. Bakalım soldan devam edelim. Buradan göreceğiniz manzara muhteşem. Arkadaşlar bu kalenin e, tam olarak e, inşa edildiği tarih belli değil. Ancak aktarılan bilgiler arasında şunlar var. Kale bin dokuz yüz on bir yılında e, Richard tarafından olası Arap akınlarına karşı savunma amaçlı kurulmuştur. Savaş zamanında güvenli bir sığınak yeri, e, sulh zamanında ise e, politik bir hapishane olarak e, kullanılmıştır arkadaşlar burası. Bir de yani bir sola döndük. Bu sefer bir de sağ tarafa gidelim bakalım. Orada ne var? Burada ses yankılanır. Evet.
Sizlere birkaç bilgi aktarmak isterim. Ee, Bizans devrinde yapıldığı, Lüzinyan devrinde kullanılmaya devam edilip son şeklini aldığı ve Venedik devrinde de e, asker azlığı nedeniyle yıkılıp terk edildiği kabul edilmektedir. Ee, yani internette yazan bilgiler bu şekilde arkadaşlar. Buna ek olarak bir rivayete göre e, kalenin yüz bir odası olduğuna ve kayıp olan bir odayı e, bulacak olanların bir defineye e, sahip olacakları söylenmektedir arkadaşlar. Bakalım bir de bu üst kısmında ne var. Hop. Evet, o karşı tarafını zaten e, sizlere göstermiştim. Evet arkadaşlar. Yanılmıyorsam e, Bufavento Kalesi'nin tamamını görmüş olduk. Bu arada buradan e, kalenin diğer tarafı görülmekte. Şimdi ise birkaç güzel e, resim e, çekilmek isterim. Sonuçta e, bu güzel manzarayı her yerde bulamazsınız, her yerde göremezsiniz. E, ardından ufak ufak e, geldiğimiz yolu geri döneceğiz. E, bakalım tırmanması e, bayağı zor bir e, yoludu. Umarım inmesi daha kolay olur. Evet arkadaşlar, muhtemelen e, bu videoyu bu güzel yerde e, noktalayacağım. E, dediğim gibi bugün Bufavento Kalesi'ni görmek istedim ve sizlere de e, bu güzel yerleri aynı şekilde göstermek, aktarmak istedim. E, umarım sizlere güzel kareler aktarabilmişimdir. Bugünden bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve bir sonraki videoları kaçırmamanız için de kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.